The fact that tiramisu and elmalı turta.
Bugün tiramisu yapıyoruz. Hiç tiramisu yapmadım. Bugün de tam tarifi bulduğuma inanmıyorum. Çünkü krem almadım. Ama güzel olacağına inanıyorum. Çünkü neden olmasın. Başlayalım. Şurada bir sıkıntı var. Çok iyi. Çok yukarıda. Tamam. Tamam. Doğaçlama gireceğiz tamamen. Aa, bunu kopartmışsın.
Neyi koparmışım?
Bu.
Koparmamışım, çıkmış.
Çıkmış bu. Bu sıvı oldu. Bunun gösterdiği gibi oldu. Çok yumuşacık duruyor. Ama sıvı oldu. Nasıl bunu katılaştıracağım?
Krem şanti.
Muhallebi mi katayım içine? Krem şanti mi katayım? Krem şanti katıyoruz içine.
Bilmediğin boku git de mektebinde oku. Oraya çıkartırsın artık. Onu toz halinde koysaydın, onun içine çırpsaydın ya. Yo, yine cıvık olur.
Niye ne fark edecek?
Onu sen koyulaştırmak için krem şantiyi koyacaksın ya içine. Toz krem şantiyi koysaydın onun içine çırpsaydın. Koyulaşsaydı.
Şimdi koyulaşmaz mı?
Vallahi bilmiyorum. Sen bilirsin, bir dene.
<laughs> Allah'ım ya.
Olmazsa bir tane de toz koyarsın.
Bu krem şanti ne ki?
İyi bir şey olmadığı kesin de. Hoppa. Şeker tarafı üste gelecek mi?
Ne fark ediyor?
Ne bileyim, böyle altında kalacak ya. Hani ne bileyim ben.
Bir şey fark ediyor mu?
Ne bileyim, soruyorum işte ya. Ben sana öyle yap demedim.
Ben hiç
Soruyorum. Sadece.
bilmiyorum anne.
Bak hele bu kokuyu duydun mu? İçine güzel durmaz.
Şimdi arkadaşlar tiramisu'yu buzdolabına koyduk. Elmalı turta yapıyoruz. Daha doğrusu armut da varmış. Elmalı ve armutlu turta. Biraz şeker ve o kadar. Bunları ocakta bırakacağız. Onu ocağa koyduk. Şimdi hamurunu yapacağız. Annem kaloriferin üstüne koymuş. Ben yapsam kızar çünkü yani ama anne olduğu için bir şey diyemiyoruz. Anne kaloriferin üstüne koymuşsun, yağ erimiş bütün.
İçine mi atmış? Yalan.
Bir hamur yoğurmayı hiç sevmiyorum.